Session. Session yani oturum, siteye gelen ziyaretçi bilgilerini diğer sayfalarda kullanabilmenizi, ziyaretçiye özel sayfalar oluşturmanızı ve şifreli sayfalar gibi daha birçok konuda yardımcı olan çok faydalı bir özelliktir. Siteye giren her ziyaretçi için öncelikle o ziyaretçiye özel session kimliği ile oturum açılır. Bu kimlik tarayıcı penceresi kapatılana kadar o site için değişmez. Ziyaretçi pencereyi kapatırsa sunucudaki session değeri silinir ve tekrar siteye girdiğinde yeni bir session kimliği atanır. Ziyaretçinin tüm etkinlikleri sunucu tarafından kaydedilir. Örneğin alışveriş sitelerinde kullanılan sepet işlemleri ve bazı özelleştirmeler session kimliği ile yönetilir. Yeni bir dosya oluşturun ve dosyayı sessions.php olarak kaydedin. Oturum başlatmak için öncelikle session start fonksiyonu kullanılır. Bu fonksiyon oturum bilgilerine erişilmek istenen tüm sayfalarda kullanılmalıdır. Oturum kimliği için bir ad ve değer oluşturmak için şekildeki satır kullanılır. Burada ad adında bir oturum kimliği oluşturulmuştu ve belirtilen değer atanmıştır. Aynı şekilde soyadı için de bir oturum kimliği oluşturun ve bir değer atayın. Başka bir değişkende oluşturulan bu iki oturum kimliğini birleştirin ve atayın. Echo komutuyla bu değişkeni ekranda yazdırın. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde oluşturulan oturum bilgilerinin sonucunu görebilirsiniz. Bu oturum bilgilerini farklı sayfalarda kullanmak için Session Start fonksiyonundan sonra oturum kimliklerini yazmalısınız. Oluşturulan oturum bilgilerini sonlandırmak için Session Destroy fonksiyonu kullanılır.